Türk savunma sanayi ürünleri küresel ligde ön planda yer almaya başladı. Ürünlerin ihraç edildiği ülke sayısı 170'e, İHA ve SİHA'lar, kara araçları başta olmak üzere ihraç edilen ürün çeşidi ise yaklaşık 230'a çıktı. Türk savunma sanayine yerli projeler kazandıran şirketler birçok ülkeyle işbirliği anlaşmalarına da devam ediyor. Bu kapsamda imza atılan son ülke Malezya oldu. Milli imkanlarla Roketsan tarafından geliştirilen kısa menzilli tanksavar füzesi KARAOK ilk ihracatını gerçekleştiriyor. Tank avcısı olarak adlandırılan füze Malezya yolcusu olacak. Konuya ilişkin açıklama yapan Malezya Savunma Bakanlığı, 18 Nisan'da yayınlanan 18 adet orta menzilli tanksavar güdümlü silah ihalesi için 5 teklif sahibinin kısa listeye alındığını bildirdi. Bakanlık ihaleyi kazanan firmanın Roketsan KARAOK olduğunu duyurdu. Satın alınacak 18 adet Roketsan KARAOK sistemi her fırlatıcı için 6, toplamda 108 füzeyle birlikte gidecek. Pakette ayrıca bir adet iç mekan simülatörü de bulunacak.